Merhaba. Sizlere bireyleri ve sol hareketi ve halkımızı savunmasız durumda bırakan iki çok önemli faktörden bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi bireyciliktir. Ötekisi de onun karşıtı gibi görünen ama aslında onu tamamlayan grupçuluk. Türkiye halkının örgütsüzlüğün acısını, sıkıntısını nasıl yaşadığını görüyoruz. Eğer halk ve sol hareket biraz örgütlü ve birlik halinde olsaydı bugünkü AKP iktidarı ve Erdoğan gibi bir lider olamazdı. Şimdi örgütsüzlüğe şöyle kısaca bir bakalım. İşçi sınıfının %90'ı sendikasız. 14,5 milyon işçi sendikaya bile sahip değil. Sarı veya başka türlü. Sendikaya bile sahip değil. Ve var olan sendikaların da büyük kısmı ve işçilerin giderek artan ölçüde yığıldığı sendikalar da büyük ölçüde sarı sendikalar. %90'ı sendikaya bile sahip olamayan işçi sınıfının %92'si, yani 15 milyon işçiye tekabül ediyor bu, toplu sözleşme imzalayamıyor. Eğer gençliğe bakarsak, gençlik depolitize edilmiş durumda. Kendine güvensiz hale getirilmiş durumda. Mesela 2000'li yıllardan sonra doğan milenyum gençliği var. Bu gençlik üzerinde tartışmalar yapılıyor ve ne mutlu ki bu gençliğin %80'i 2023 seçimlerinde eğer düzenlenebilirse, yapılabilirse AKP'ye oy vermek istemediğini söylüyor. Fakat diğer yandan 7 milyon olan nüfusu 7 milyon olarak tahmin edilen ve 2023 yılında her 5 seçmenden birisini oluşturacağı beklenen bu kitlenin %70'inin geleceği yurt dışında aradığı görülüyor. Şimdi bu durumu biz eğitim enstitüleri gençliğiyle, 1968 gençliğiyle, 78 gençliğiyle karşılaştırabiliriz. Köylüye ışık götürmek için yanıp tutuşan eğitim enstitüleri gençliğiyle, Denizleri, Mahirleri, Sinan Cemgilleri, Hüseyin İnanları, İbrahim Kaypakkayaları yetiştirmiş olan kendine güvenli, müthiş gençlikte.
Kadınlar var, gurur duyduğumuz kadın cinayetlerine, baskılara direniyorlar, eylem yapıyorlar. Fakat kadınların büyük kısmı ne yazık ki örgütsüz. Barolar vardı, meslek odaları vardı, örgütsüzleştiriliyor bunlar. Hızla örgütsüzleştiriliyor, etkisizleştiriliyor. AKP toplumu örgütsüzleştirmeye devam ediyor. Sol harekete gelirsek eğer, sol hareket tarihinin en zor dönemlerinden birini yaşıyor. Örgütler olarak niteliksiz, düşük, niteliği düşük, kitlesellikleri zayıf, eylem düzeyleri çok düşük durumda. Diyeceksiniz ki ya olur mu, o %10'a çıkmış Türkiye solunun gücü, milletvekilleri var parlamentoda. Evet, parlamentoda sosyalist milletvekilleri var. Ve HDP, Türkiye solunun bir kısmının içinde yer aldığı HDP %10'u geçen oy oranına sahip. Ama kendimizi hiç aldatmayalım. HDP Türkiye solunun örgütü değil. Türkiye Solu orada yönlendirici güç değil. Dayanışmacı güç durumunda. Türkiye solunun kendi birliği yok. Türkiye Solu ne yazık ki politikada dikkate alınan bir faktör durumunda değil. Bütün potansiyeline rağmen, bütün imkanlarına rağmen, çalışan fedakar insanlarına rağmen. Ve bu durumumuzun sebebi 1980'li yıllardan özellikle ve 90'lı yıllarda gelişen bireycilik, özgürlükçülük adına gelişen bireycilik ve devrimcilik adına gelişen de grupçuluktur. Şimdi ben bu konuşmamda bireycilik üzerinde yoğunlaşacağım. Gelecek konuşmamı da grupçuluk üzerine ayıracağım. Şimdi bireycilik nedir? Nasıl bir şey? Bunu tarif etmem için karşıtından faydalanacağım. Hüseyin İnan, 68 gençliğinin çok önemli liderlerinden biridir. Birkaç liderinden biridir. Hüseyin İnan, Deniz arkadaşları Deniz Gezmiş ve Yusuf Aslan'la beraber idama gitmeden önce şöyle sözler söylüyor. Ben diyor, halkımın mutluluğu ve ülkemin bağımsızlığı için hiçbir şahsi çıkar gözetmeksizin mücadele ettim.
Bugüne kadar şerefle taşıdığım bu bayrağı şimdi Türkiye halkına emanet ediyorum. Bu sözleri hepimiz takdir ediyoruz. Türkiye halkından kime sorarsanız inanmış insan, samimi insan diyecektir. Çok büyük çoğunluk. Fakat biraz derine gidince böyle bir şey yapmak isteyen var mı diye sorunca alacağımız karşılık o kadar iyimser olmayacak. Çünkü hiçbir şahsi çıkar gözetmeksizin halkın mutluluğu ve ülkenin bağımsızlığı için mücadele etmek bireycilik açısından anlamsız, mantıksız, irrasyonel ve hatta hatta bir hastalık hali görülür. Çünkü bireycilik şahsi çıkara esas alır. Şahsi geleceğine esas alır bireyci. Şahsi geleceğine esas alır ve der ki toplum kendi kararlarını kendisi verebilen, kendi geleceğini tayin edebilen otonom bireylerden oluşur. Devlet ve piyasa ve kurumlar onlara birbirleriyle yarışarak kendileri için en iyi olanı gerçekleştirecekleri bir alan sunarlar ve onlar da yarışma içerisinde kendilerini, çıkarlarını en iyi şekilde gerçekleştirmeye çalışırlar. Bu sayede hem kendilerini kurtarırlar hem topluma ve insanlığa mümkün olan en iyi katkıyı yaparlar. Bireycilik tamamen böyle söyler. Meseleyi bu şekilde koyar. Ve bu anlayış kapitalizmin gelişmesi sürecinde ortaya çıkmıştır. Meta üretimine dayanır. Ama sadece meta üretimine dayanmaz. Aynı zamanda devletler bunu okullarda, hayatın çok çeşitli alanlarında devamlı empoze ederler insanlara. Çünkü sistem, kapitalist sistem bireyci ideolojiye dayanarak, yani bireysel kurtuluş yolları arayan insanlara dayanarak işler. O şekilde yetiştirilen bireyler hem sistemin çarklarını döndürürler hem de ezilenlerin sermayeye ve onların hizmetindeki devletlere karşı çıkmasını engellerler. İnsanlar böylece izole edilmiş olur. Toplumun çok küçük bir kısmı çok küçük bir kısmı örgütsüzleştirilmiş insanların karşısında her daim çoğunluk pozisyona gelir. Her kim birazcık güçlenir, onlar da o çok küçük kısma dahil olmaya çalışır ve o ideolojiye sahip insanlar hep küçük bir azınlık yaratma eğiliminde olurlar. Dolayısıyla bireyci anlayışa sahip insanlar asla kapitalizm karşısında alternatif bir sistem yaratamazlar. Sermaye o şekilde, o sayede egemenliğini sürdürür hem de devletin, toplumun çarklarını çevirir. Şimdi Marx'ın Kapital adlı eserinde para ve meta bölümü bu bireyciliğin eleştirisine ayrılmıştır aslında. Orada bireyci ideolojisinin meta toplumundan hareketle nasıl oluştuğunu görebiliriz bu ideolojinin. Ve bu ideoloji giderek başlangıçta bu feodalizme karşı, krallığa karşı özgürlükçü bir şeyle, iddiayla yola çıkmıştır. Özgürleştirici bir yanı da olmuştur. Yalnız bir süre sonra kapitalizme yol açtığı için, gerçek amaçlarına ulaşamadığı için bir süre sonra kapitalist egemenliği, kapitalist sömürü ve egemenliği gizleyen bir şeye dönüşmüştür. İdeolojiye dönüşmüştür. Bireycilik. Bireycilik Türkiye'de 1980'li yıllarda çok özel olarak körüklendi. Düpedüz sol harekete karşı. Devlet, askeri yönetim, askeri junta, bireyciliği ve dinciliği ve milliyetçiliği solu bastırmak, köklerini kazımak için özel olarak işledi. Solu da yasakladı. Sol adına mesela Murat Belge gibi, Ahmet Altan gibi yazarlara bir parça olanak verildi. O sayede onlar gençliği etkilediler ama çok yoğun bir bireyci şey dünya çapında zaten vardı. 75'lerden başlayan çok yoğun bir bireycilik, liberalizm empoze edildi halka, sol harekete. Ahmet Altanlar devrimci örgütlerde mücadele eden insanlarla alay edecek şekilde onun devrimci örgütlerin arızalarını anlatarak bireyciliği empoze ettiler halka.
Ve özellikle gençliğe. Bir Özal iktidarıyla birlikte bu bireycilik iyice arsız biçimlere büründü. Arsız biçimlere büründü. Böyle kötü şekillerde ahlak dışı metotlarla zenginleşme, benim memurum işini bilir falan gibi sözlerle zenginleşme meşru gösterildi. O dönemlerde mesela deniyordu ki bu bireyciliğin empoze edildiği dönemlerde önce birey olmalıyız. Yani birey tabii birey olmalıyız. Zaten bireyiz yani. Tabii birey olmalıyız. Yani kendi kararlarını kendisi verebilen mümkün olduğu kadar elbette tabii. Ama kastedilen o değildi. Devrimciliğe karşıt anlamda kullanıldı bu. Ve güçsüz bireyler yaratacak şekilde. Dendi ki ben kendim için devrimciyim. Hüseyin İnan diyor ki hiçbir şahsi çıkar gözetmeksizin. Ama bu sefer yeni bir şey çıktı. Ben kendim için devrimciyim. Allah Allah. Nasıl kendim için devrimcisin? Sonra bir şey daha söylendi. Dendi ki devrimciler her şeyin en iyisine layıktır. Devrimciler her şeyin en iyisine layık. İlk bakışta çok güzel. Devrimciler her şeyin en iyisine layıktır. Ama bu devrimcileri onur eden bir şey değil. Devrimcileri burjuvalaştırmaya, sıradan insan haline getirmeye çalışan bir içerik taşıyordu, bir niyet taşıyordu. Ve 1990 sonrası Sovyetler Birliği'nin çöküşüyle beraber bu bireycilik alabildiğine dünya çapında gelişti. Türkiye'de de sola bireycilik empoze edilirken dinciliğin ve milliyetçiliğin önü açıldı. Onlar örgütlendiler. Cemaatler örgütlendiler. Faşist parti örgütlendi. Yurtseverlik adı altında. Ülkeyi düşünme adı altında. Halk örgütsüz bırakıldı. Sol zayıflatıldı. Örgüt kuramayacak, bireycilerden oluşan örgüt kuramayacak insanlara döndürüldü. Bütün dünyada gelişti bu süreç. Ve bundan dolayı bütün dünyada gericilik, sağcılık genel olarak gelişti. Dünya sağa gitti. Bundan dolayı. Büyük ölçüde. Bireyciliğin örgütlü şeylerdeki, örgütlerdeki bireycilik de ona da geleceğim. Şunu söyleyebilirim öncelikle.
Türkiye solunun çok önemli bir kısmı örgütten korkar, örgütten kaçar. Sol konuşur, sosyalizmi sözde över, beğenir, pratikte kendi geleceğinin peşindedir. Yatırımını, çabasını, mücadelesini kendisi ve yakınları için verir. Türkiye solunun çok önemli bir kısmı, belki %90'ından fazlası bunun etkisindedir. Bu insanların içerisinde kuşkusuz çok çok iyi insanlar vardır. Ama böyle bir ideolojinin etkisi altındalar. Bir kısmı öyle garip durumdadır ki bir kısmı normal herhangi bir burjuva bireyden, yani sıradan bir insandan çok daha kapitalizmin normlarıyla düşünür ve davranır. Ama dilleri sosyalizm öter. Ve bu kesim örgütlenmeden öcü gibi korkar. Bu bireyci kesim. Örgütlenmekten öcü gibi korkar, halka güvenmez. En önemli taraflarından bir tanesi de budur. Halka güvenmez. Herkesi kendisi gibi zanneder. Kimseye güvenmez. Kimsenin birleşeceğine, bir yere varacağına aslında inanmaz. Ama der ki o gün geldiğinde ben her şeyi yaparım. İnanıyorum der. Belki kendisini kandırıyordur. İnancı son derece zayıftır. Çoğunun. Ama dediğim gibi bu kesimin içerisinde çok çok iyi insanlar gerçekten vardır. Bireyci ideolojinin etkisi altında olan ve değişmeye müsait olan insanlar çok vardır. Öz itibariyle. Çünkü insandır onlar. Ve bu insanlardı Gezi direnişinde sokağa çıkanlar. Bu insanlardı bir aya yakın müthiş gösterileri yapanlar. Cumhuriyet mitinglerinde, başka birçok şeylerde, eylemlerde bu insanları gene gördük. Bu insanlardan umut kesilecek insanlar değildir bunlar. Ama içinde bulundukları hal onları engelleyen bazı zincirler var. Onları görmemiz lazım. Bir kısmı da bunların, liberal solun bir kısmı da örgütlü sol içerisinde bulunuyor. Örgütlü sol içerisinde çok yaygın bir liberalizm var. Bu liberalizm şöyledir. Liberal solcu hiçbir zaman davanın içerisinde, mücadelenin içerisinde yüreğiyle, gerçek varlığıyla bulunamaz. Onun gerçek durumu başka yerdedir her zaman.
Görevleri seçerken onu görürsünüz. Alırken kendisini nasıl gözettiğini görürsünüz. Davranışlarında nasıl kapalı olduğunu görürsünüz onu. Nasıl hesaplar içerisinde olduğunu görürsünüz. Yani yüreğiyle beraber bir türlü gelemez. Çünkü o bireyciliğin etkisi altındadır. Çünkü kararlarını alırken hep kendisini, kendi bireysel varlığını bir biçimde ön planda tutar. Hatta mücadelede insanları seçerken, ilişkilerini kurarken dahi şahsi şeylerini gözetir hep. Böyle bir taraf vardır. Ve bireyciler örgütler içerisinde bu şekilde yani yarım yamalak devrimci olarak kalmakla kalmazlar. Aynı zamanda bunlar bir de rekabetçilik yaratırlar siyasi hareketler içerisinde. Ve ciddi sorunlara yol açarlar. Mao'nun liberalizm üzerine yazdığı ünlü metin işte bu bireyciyi eleştirmektedir. Çok başarılı bir metindir ve kısadır. Mutlaka okunması, üzerinde düşünülmesi gerekir. Sonuç olarak eğer, evet bir de şunu söylememiz gerekiyor. 90'lı yıllarda önce şunu söyleyelim. 90'lı yıllarda bireycilik çok büyük bir özgürlükçülük iddiasıyla ortaya çıktı. 75'lerde dünyada geliştirilen bireycilik, 90'lı yıllarda Sovyetler Birliği'nin çöküşüyle beraber çok daha büyük bir iddiayla ortaya çıktı. Dedi ki artık dünyada devrimciliğin gereği kalmadı. Devrimciliğin artık dünyada gereği kalmadı. Bundan sonrası artık şeydir, huzur ve rahatlık dönemidir. Fukuyama adlı bir profesör bunu yazdı ve ünlü bir isim bu tabii. Ve insanlar buna inandılar. Sol hareket içerisinde bu çok muteber, çok etkili oldu. Tabii postmodernizmle beraber geliştirilen görüşlerle birlikte oldu bu. Ve sol iyice örgütsüzleştirildi. Sağ iyice örgütlendi. Ve öyle bir durum gelişti ki yani hani dünya uzun bir barış çağına girmiş bulunuyor diyordu Fukuyama. O sırada ABD emperyalizmi harıl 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 saldırı hazırlıyordu.
Harıl harıl Orta Doğu'ya saldırı hazırlığı içerisindeydi. Saldırdı. Türkiye'de gericiliği örgütleyerek iş başına getirdi. Yanı başımızda ve içimizde IŞİD, El Nusra, ÖSO gibi akla hayale gelmeyecek gerici örgütler çıktı. Ve biz Türkiye Solu bunlar karşısında bu vatana sahip çıkan, halka sahip çıkan Türkiye Solu bunlar karşısında örgütlenemedik, birleşemedik, mücadele edemedik. Etkisiz kaldık. Ettik, uğraştık ama çok etkisiz kaldık bu gelişmeler karşısında. Biz birlik halinde olsaydık, biz güçlü olsaydık bunlar asla olamazdı. Bunları kimse yapamazdı. Sonuç olarak eğer bireyciliğe karşı güçlü bir mücadele verilemezse Türkiye Solu asla güçlü örgütler kuramaz. Sağlıklı örgütler kuramaz. Eğer bireyciliğe karşı güçlü mücadele verilemezse Türkiye halkı kalıcı ve büyük kitle örgütleri kuramaz. Kendi vatanına, kendi geleceğine sahip çıkamaz. Bireyciliğe karşı güçlü mücadele verilemezse Türkiye'de güçlü bireyler yetişemez. Ve bu mücadele herhangi bir örgütün, herhangi bir aydının kendi başına yapabileceği bir mücadele değildir. Bunun için birlik halinde davranmak gerekir. Ama elbette ki insan tek başına kalsa bile, bir tek örgüt kalsa bile kararlı bir şekilde mücadele etmelidir. Ama bu beraber mücadeleyle sağlanır. Bu ortak bir görevdir bu. Ortak bir görevdir ve mücadelenin yolu bireyciliğin, yani insanın insana yabancılaşmasının yaşadığımız döneme özgü biçim olan bireyciliği, devrimci eleştiricilik ve dayanışma temelinde sorgulayacak olan yeni insan ilişkileri yaratmaktan geçer. Konuşmamın ikinci bölümünde grupçuluğu ele alacağım.